AYS FC'den Kaan'la birlikteyiz. Evet Kaan, bugün çok kolay ve güzel bir galibiyet aldınız. Maç hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Güzel bir maçtı. Rakibin ayağına sağlık. Gerçekten centilmen takım. Zaten içinde tanıdığımız arkadaşlarımız var, beraber top oynadığımız. Bundan sonraki maçlarında onlara başarılar diliyorum. Bir konuya değinmek istiyorum buradan. Yaklaşık 2 haftadır bütün takımlara maç isteği atıyoruz ama sürekli çeşitli bahanelerle maç isteğimizi kabul etmiyorlar. Yarın bir gün playofflarda karşılaşacağız yani. Kendimizi denemenizi ben buradan tavsiye ederim açıkçası. Ekstra bir konuya daha değinmek istiyorum. Antalya'da Türkiye finallerinde bizi, Adana'mızı gururlandıran Mutlu Gençliğe, King takımına ve neydi ya?
Kim?
Kim?
Zeki Usta ekibi.
Zeki Usta. Zeki Usta takımına da kendi adıma teşekkür ediyorum. Adana'mızı gururlandırdılar. Biraz önce gelin de beraber maçlarımızı yapalım diyorum ha. Herkesin ayağına sağlık.
Evet, Ziya sen bir şey demek ister misin?
İki takımın da ayağına sağlık. Gerçekten güzel bir maç oldu. Bizim açımızdan kolay bir maç oldu. 2 haftadır maç yapmıyorduk. Takımın yine her zaman olduğu gibi bugün de çok formdaydı. Hepsini tebrik ediyorum. Buradan seslenmek istediğim konu şu. Takımlardan artık maç alamıyoruz. Hani önemli olan burada ter atmak. Rakip arıyoruz günlerdir. Börü olsun, kardeş takım dediler Börü falan. Ama görüyoruz ki rakip olarak çıkmıyorlar. Burada kendilerine göre rakip arıyorlar. Ama böyle olmuyor. Lütfen rakip bekliyoruz. Teşekkürler.
Peki biz de size başarılar dileriz diğer maçlarda.
Teşekkürler.